I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Arkadaşlar. Of ya. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. otuz dakika video çektim. Edit, montaj her şeyi yaptım. Ondan sonra videoya ne oldu biliyor musunuz? Montaj yaptım ya uygulamadan. Herhalde bir şey olmaz. Onları sildim. Galerideki yaptığım videoyu sildim. Ne de olsa edit montaj yaptım ya, kaydetmeyi istiyor. O da yer yok. Onu sildim. Sonra dedi ki bu dosya galerinizde yok. Ve yüklenemedi ve otuz dakikalık videom çöp oldu gitti. Videoda da Snoopy Brawl Stars izledik. Brawl Stars kutu açılımı yaptık. Intro yaptım. Yani çok şey yaptım. Video boşa gitti. Gerçekten çok üzüldüm abi ya. Arkadaşlar o yüzden lütfen bu videoya yirmi like atın lütfen ya. otuz dakika uğraştım gitti arkadaşlar çöpe ya. Arkadaşlar bu arada bir şey de itiraf etmek istiyorum. Benim önceden bir tane hesabım vardı YouTube'da. altı yüz aboneydi. Her attığım video beş yüz dört yüz izleniyordu. Şimdi ise o hesabı çaldılar. Eh, ben bir tane video için şey yapmıştım. Müzik sitesine girmiştim. Kaydol dedi. Ben de kaydoldum. O YouTube'da şey YouTube e-postamı verdim. Biliyorsunuz ya, YouTube'a şey kanal açmak için e-posta lazım. Onu verdim ve hesabım gitti. Bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir videomda yine e-postamı gösterdim. Lütfen abi, aranızda öyle birileri varsa lütfen çalmayın arkadaşlar. O kadar uğraştım. Hepsi gitti yani. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. O yüzden lütfen bu videoya yirmi like atın. Ve böyle şeyler yapmayın lütfen abi ya. O hesabım gitti. Hatta trickshotlar, Dynamike God, ne ararsan vardı ya. yüz elli tane video vardı, yüz elli. iki bin on dokuzda ta girmiştim. iki bin yirminin işte böyle ikinci iki bin yirmiye girdiğimizden üç dört ay sonra çaldılar. Belki görmediniz, duymadınız bilmiyorum. Adı Mezarcı var ya arkadaşlar. M Z R C Talha'ydı. Gitti arkadaşlar. Ne yapayım? İşte öyle oldu. Arkadaşlar bu videoya yirmi like atın lütfen.
otuz dakika o kadar konuştum. Telefonda yer kalmadığı için in atamadım ya. Şaka gibi ya. Yani öyle gitti. Şöyle gördüğünüz gibi kafa topu vardı burada, sildim. Yani hiçbir oyunum da yok aslında. Size video atıyorum ya. Şu galerimi görüyorsunuzdur zaten. Orayı sansürleyeceğim şimdi. Galerimde iki tane video hazırda bekliyor. O yüzden atamıyorum. Bakın bu editlerin hepsini ben yaptım. Bu montaj şeylerini. Bunları o işte o kanalda yapıyordum bazılarını. İşte onlardan kalanlar. Ben de işte bu kanalda üç tane yaptım şu ana kadar. üç tane yaptım. İşte şu gördüğünüz gibi şunlar, şu hazırda. Bunları da atmadım. on sekiz Şubat'ta çektim. Ama hala atma şansım olmadı. Biliyorsunuz telefon arızalandı. Sonra annem telefon aldı. İşte çok uzun hikayeler. O yüzden bunları atamadım. Yoruma yazın, ne yapayım? O videoyu şey, editsiz, montajsız, introsuz size direkt atayım yoksa onu sileyim mi? Bunu da yoruma yazın. Gerçekten çok üzüldüm bu arada. O yüzden arkadaşlar eskiden altı yüz, dört yüz, beş yüz izleniyorsun. Ama sonra hesabını çalıyorlar ve oluyor o izlenme elli, altmış, otuz, yirmi, yüz. Bu insana biraz koyuyor arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenin ve bana bir abone olun. Çok görmeyin. Neyse, görüşürüz. Çok üzüldüm bu arada. Bay bay.